Bakanların tümü sahada olduğu için iki kez ertelenen kabine toplantısı dün Cumhurbaşkanı Erdoğan liderliğinde gerçekleşti. Erdoğan afet bölgelerinden son bilgileri aldı. Sıcak başlıksa Afganistan'dı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun göçmenlerle ilgili yalanlanan iddialarını hatırlatıp Türkiye yol geçen hanı değil dedi. Bugünse İstanbul'da Cuma namazı çıkışında konuştu. Mesajları yine Afganistan'a yönelikti.
Ana muhalefetin dediği gibi bir buçuk milyon Afganlı ülkemizde kesinlikle yok.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Amerika'nın dahi yalanladığı gizli anlaşma iddiaları için bir kez daha konuştu.
Halen ülkemizde yaklaşık üç yüz bin civarında Afganistanlı olduğunu biliyoruz. Bunların hepsi birer yalan. Bu yalanlara da lütfen milletçe inanmayalım.
Erdoğan, Afganistan'da yaşanan sorunun Türkiye'yi de yakından ilgilendirdiğine dikkat çekerken, kalıcı çözüm için Taliban yönetimiyle masaya oturma sinyali verdi.
Ülkemize gelen düzensiz göçmen sayısının da yükseldiğini görüyoruz. Gerekirse Taliban'ın kuracağı hükümetle de görüşüp ortak gündemlerimizi konuşacağız.
Türkiye yol geçen hanı değil dedi, ekledi.
Türkiye elbette isteyenin istediği gibi elini kolunu sallayarak girip çıkabileceği sahipsiz bir ülke değildir. Türkiye'nin Avrupa'nın mülteci ambarı olmak gibi bir görevi, sorumluluğu, mecburiyeti de yoktur. Sığınmacıları ve düzensiz göçmenleri kendi kirli gündemlerine meze etmek isteyenlere de göz yummayız.
Muhalefete bir kez de sosyal medya üzerinden yüklendi.
Münferit bir takım hadiselerin medya ve sosyal medya vasıtasıyla farklı boyutlarda takdim edilmesini iyi niyetli bulmuyoruz. Siyasetçisinden sosyal medya trolüne kadar nice yüreği nasır tutmuş figürün yalanla, çarpıtmayla, tahrikle nasıl milletimizin acısını istismara yeltendiğini de unutmayacağız.
Erdoğan Cuma namazını Kerem Aydınlar Camii'nde kıldı. Gündeminde yine Kılıçdaroğlu ve yalanlanan iddiaları vardı.
Bay Kemal sıfatıyla yalancı Kemal'dir. Akşam bir başka, sabah bir başka. Yanlarında zaten yalan makinaları var. O yalan makinaları gayet iyi çalışıyor. Yalan üstüne yalan, yalan üstüne yalan. Bunların meşrebi de mizacı da yalan.